Gemina Kütüphane. Üzgünüm Çehov. Yazan Attila Şenkon. Seslendiren Zafer Akyol. Yayına hazırlayan Serkan Karakoç.
Elimde eski bir tabancayla Gölbaşı yakınlarındaki ağaçlık bir alanda duruyorum. Tabancayla ilgili ayrıntılı bilgi istemeyin benden. Veremem. Askerdeki zorunlu birkaç atış talimi dışında silahlar konusunda ne bilgim ne de onlara karşı ilgim oldu bu yaşıma değin. Çocukken başka kentte yaşayan uzak bir akrabamızın sünnet armağanı olarak gönderdiği, kapsülleri gerçeğe yakın bir sesle patlayan oyuncak tabancaya tetiğin abim tarafından bir kez çekilişinden sonra asla elimi sürmediğimi belirtirsem fazla söze gerek kalmaz sanırım. Bırakın elimi sürmeyi, polis belinde, masa üzerinde duran tabancalar bile rahatsız eder beni. Şeytan dolduracak, kendi kendilerine patlayıverecekler gibi bir hisse kapılırım. Keyifle izlediğim bir tiyatro oyunu sırasında sahneye eli tabancalı bir oyuncu çıkmaya görsün. O andan itibaren oyunla olan bütün bağım kopar. Ha patladı, ha patlayacak diye tabancaya bakmaktan oyunun geri kalanını izleyemem. Silahlara karşı bu denli tepkilisin de elinde tabancayla Gölbaşı yakınlarındaki bu ağaçlık alanda ne arıyorsun dediğinizi duyar gibiyim. Haklısınız. Albay emeklisi dedemin doksan sekiz yıl yaşadıktan sonra tam da aldatılmışlığımı hazmetmeye çalıştığım günlerde ölüverdiğini, bu da yetmezmiş gibi sandığındaki büyük olasılıkla antika ve daha büyük bir olasılıkla kendisi için çok değerli olan tabancasını abime değil, alay edermişçesine bana bıraktığını söyleyecek zamanım olmadı. Tabanca bugün öğleden sonra beyaz bir örtüye sarılı olarak iş yerime getirildi. Huzur evine yatırılmayı reddeden dedeme, evinde baksın diye tuttuğumuz Kadir Efendi'yi elinde paketle karşımda görünce çok şaşırdım. Beyefendinin sandığındaydı dedi. Bir türlü alışamadığım doğulu şivesiyle. Ölünce size vermemi tembihlediydi yıllar önce. Nasip bugüneymiş. Hayırlı olsun. İçimden böyle şeyin hayrı mı olur be adam demek geçtiyse de dedemin kaybıyla bizden çok yıkılan Kadir Efendi'ye emanete hıyanet edecek bir darbede ben vurmayayım diye sustum. Mesai bitip herkes çıkınca baş başa kaldık tabancayla. Bilgisayarın hemen yanında bırakıldığı şekilde öylece duruyordu. En azından oradan alınıp çekmeceye konulması gerekiyordu ama ona bile cesaret edemiyordum.
Sonra garip bir ses yükseldi içimden. Öyle rüyalarda görülen aksakallı, nur yüzlü dedelerin sesine benzemiyordu. Bu tok sesin dedeme ait olduğunu anlamam fazla uzun sürmedi. Al tabancayı oğul diyordu bana. Eskiliğine bakıp aldanmayasın. Şimdikilere taş çıkarır. Bir kez olsun teklediğini görmedim elimde. Hiç utandırmadı beni. Birkaç deneme atışından sonra iyice bellersin huyunu suyunu. Kendini hazır hissedince de çıkıverirsin karşılarına. Çeker tetiği, vurursun ikisini de alınlarının ortasından. Temizlersin namusunu. Aile şerefimizi iki paralık etmek, soyadımıza leke sürmek neymiş gösterirsin onlara. doksan sekiz yaşında yaşama veda eden birine pek uygun düşmese de olayların akışı açısından bakıldığında dedemin zamansız denebilecek ölümünün son günlerdeki rastlantılar zincirinin yeni bir halkası, kaderin garip bir oyunu olduğuna bu sesle inandım. Onca yıl sandık dibi beklemiş bir tabancanın böyle bunalımlı günlerimde bana ulaşmasını başka türlü nasıl açıklayabileceğimi bilemiyordum. İçinde bulunduğum karmaşık duruma şimdiye dek düşünemediğim bir çözüm getirecek gibi görünen tabancayla aramda sıcak bir bağ kuruldu birden. Ondan korkmuyordum artık. Beyaz örtüyü açıp elime aldım onu. Küçük metal kutuyu sallayarak kurşunların tıngırtısını dinledim. Birkaç deneme atışına ve ikisini vurmaya yetecek kadar kurşun vardı anlaşılan. Tabancayla kutuyu çantama yerleştirip iş yerimden ayrıldım. Tabanca elime böyle ulaştı işte. Atış denemesi yapmak için Gölbaşı yakınlarındaki bu ağaçlık alanı seçiş nedenimi belirtmeme ise gerek yok sanırım. Yanımda getirdiğim iki boş şişeye ip bağlayıp beş on metre uzaklığında bir ağacın dalına yan yana astım. Salınımları yavaşlayıncaya dek bekledim sabırla. Askerde öğrendiklerimi hatırlayarak daha çok da el yordamıyla kurşunları yuvalarına özenle yerleştirdim. Bu arada biraz korktuğumu itiraf etmeliyim. Önce ince beliyle karıma benzettiğim sağdaki şişeye doğrulttum tabancayı. Kollarımı gergince öne uzatıp filmlerde gördüğüm gibi nişan aldım. Karım, aşkım sessizce durur önümde. Kaçmaya, kımıldamaya yeltenmez. Ne yardım istemek için açar ağzını, ne yalvarıp yakarmak için. Ona yakışandır bu. Kabul ettiği suçunun cezasını beklerken işimi kolaylaştırmak düşüncesiyle gözlerini bile kapatır. Kapalı gözlerin ardındaki ışığı seçerim ben. Söylemediklerini duyar, aklından geçenleri sezerim.
Yüreğinin en özel yerinde olduğuma yeniden inanırım. O dirençli duruşla. Benim yürekli sevgilimdir. Bir tanemdir. Ateş edemem. Ardından asıldığı ipin ucunda hala sallanmakta olan öteki şişeye çevirdim namluyu. Gözümün birini kapatıp tabancanın üzerinden hedefe dikkatle baktım. İşaret parmağım tetiği hafifçe geriye doğru çekti. Düşmanım, karabasanım. Tir tir titrer karşımda. Sesi giderek yükselirken kendisinin alçaldığını bilmeden yardım için avaz avaz bağırır. Suçu karıma atarak aklanmaya çalışır aklı sıra. Daha çok kire, pisliğe bulanır. Fikrimi değiştirecek çeşitli öneriler sıralar peş peşe. Elindeki bütün kozlar tükenince ağlamaya başlar. Yalnız yanaklarını değil, altını da ıslatır. Onun yerine ben utanırım. Korkaktır, zavallıdır. Ateş edemem. Şişeleri vuramayınca bu kez kendime çevirip şakağıma dayadım tabancayı. Bas tetiğe, bitsin bu işkence diyordu şeytan. Namludaki kurşunun acılarına son noktayı koymasına izin ver. İnan bana sen de rahatlarsın, karın da. Kızım, meleğim, hak etmediği bir acıyla yarım kalır çocukluğu. Hiç suçu yokken ağır bir cezaya mahkum olur. Ölümüm yaşam boyu peşi sıra sürükleyeceği bir pranga olup bağlanır ayağına. Yanıtsız kalacak sorularıyla büyürken erkenden yorulur. Kıyamam ona. Her şeyimdir, canımdır. Ateş edemem. Asırlık bir çınarın yanına kazdığım derin çukura gömdüm dedemin tabancasını. Boş kutuysa hatıra olarak yanıma aldım. Arabanın dikiz aynasından son kez baktım şişelere. Birini bağışladım, ötekini yok saydım. Ardımda tabanca sesi yerine derin bir sessizlik bırakarak hızla uzaklaştım oradan. Üzgünüm Çehov.